Bugünkü cihazımız, test cihazımız teknoloji ekibi T1 çift portlu. Şu an hassasiyetimiz yarı konumda. Biraz açtığımızda parazit yapıyor. Bu seviyede parazit yapmadı. Mineralli taşta bir testimizi yapalım. Mineralli taşa bir tepkisi yok. 25 kuruş. 25 kuruş, 25 santim civarı. Gümüş yüzük. 22-23 santim civarı. 1 TL. 28-29 santim civarı. Bronz malzeme. 31-32 santim civarı. Fiyatına göre güzel, ideal bir cihazdır. Demir silme portumuz mevcut. Demir sesi ayrımı vardır. Hafif şarjlı modelidir.